Hocamız müsabaka hakkında bilgilendirmelerde bulunacak.
Herkese iyi akşamlar, merhaba. İkinci yarının ilk müsabakası. Geçen hafta tabii kazandığımız bir maç. Seyircileri mutlu ettik, taraftarı, herkesi mutlu ettik. Bugün de aynı ciddiyette hazırlanıp bir Konya müsabakası, arkasından 3 gün sonra bir müsabaka. Bugün de cumartesi maçı itibariyle ki bir önceki maçımız pazartesiydi biliyorsunuz. İstanbulspor maçı. Biraz yoğun bir fikstüre girip bu 3 maçın iki tanesi zaten lig maçı, üstesinden gelmek bizi son derece sevindirdi ve mutlu etti. Oyuna tabii ki iyi coşkuyla başlamak, bulunduğumuz konumun önemini bilerek başlamak ve hemen 8. dakikada bulduğumuz gol. Ondan sonra Ümraniyespor'un ciddi atakları, mücadele gücü yüksek bir müsabaka. İki takım açısından da ve ataklara cevap verme, savunma anlamında disiplin, takım savunması bu dönemde, yani devreye girdiğimiz o döneme kadar ayakta kalabildik. Bu da bizi 5 aydır çalışmamızın karşılığında takım savunmasıyla alakalı çocukların özverisiyle, tabii ki bizleri dinlemesiyle ortaya çıkan bir tablo. İlk yarıyı bu şekilde ayakta kalarak bitirdik. Tabii ilk yarıda bitmeden birkaç tane daha kontra atak atabilecek pozisyona girdik. Sonra devreye girdik. Devrede biraz oyuncuların rahatlama açısından formasyon değişikliğine gitmek istedik ki bu da zaten ikinci yarıda başlar başlamaz hemen golü bulmamıza sebebiyet verdi. Oyuncuların özgüveninin tekrar geriye gelmesini sağladı. Bazen bu tarz müsabakalar yaşanabiliyor. Her ligde yaşanabiliyor, her kategoride yaşanabiliyor, her takım yaşayabiliyor bunu. O durumlarda da oyuncular verilen devre arası verilen direktifleri yerine getirip hemen ikinci golü bulup ondan sonra tabii ki artık Ümraniyespor takımının kaybedecek bir şeyi kalmadı. Ama maçın başından sonuna kadar ben Ümraniyespor takımının mücadelesinden memnun kaldım. İki takım zaten çok ciddi mücadele gösterdiler ki son saniyeye kadar, bu da siz de tribünlerde bunu hissetmişsinizdir. O dakikadan sonra zaten biraz daha üzerimize geleceklerdi. Biraz da onların boy ortalaması sizlerin de gördüğü gibi onların boy ortalaması biraz bizden yüksekti. Özellikle duran toplarla alakalı geçen hafta oynadıkları Manisa maçında buldukları goller var. Lig içinde buldukları goller var. Buna özellikle çok dikkat ettik ve bunun da pratiğini sahada oyuncularla yapmıştık, çalışmıştık. Burada en etkili tabii ki bütün oyuncular, kalecimizden tut 11 tane oyuncu takım savunmasını yaptı. Ceza sahasında duran toplarda özellikle çok etkili kesecekleri yere Thomas'ı koymamız ve Thomas'ın da 3-4 tane net onların topunu uzaklaştırması onların biraz tabii ki ne kadar da olsa direncini kırıyor. Ve akabinde 2-0 ve bir tane gol tabii ki yine duran toptan o kadar yüklenmenin arkasından o da Biraz Thomas'ın belki soracaksınız ama siz sormadan ben söyleyeyim. Thomas'ın kasıyla alakalı bir sıkıntısı vardı ki kulübede de boy ortalaması yüksek bir tane stoperimiz yoktu. Zargo cezalıydı. Artı forvet mevki için ya da diğer mevkiler için de boy uzunluğu açısından uzun boylu bir oyuncumuz yoktu ki oyuna atalım. Onu biraz daha oyundan çıkmak istedim. Onu biraz daha oynattık ki iyi ki de oynatmışız. Golü buldu. Sonrasında zaten onlar işte bütün stoperlerini öne göndereceğini biliyorduk ki biz de son 5-6 dakika Thomas'ı özellikle iki stoperin arasında hani o sakatlığı daha da ileri gitmesin diye orada kalmasını istedik. 5-3-2'ye döndük. Eren'le Burak'ı önde top tutmaları ve öne doğru bizi taşımalarını istedik. Orta sahadaki üçlüyü bozmadık. Hani dizilişi bozmadık. Arkayı da beşleyerek yapacakları ortaları da bertaraf etmek istedik ki bunda da zaten başarılı olduk ve neticeyi, skoru 3-1'i koruyarak güzel bir galibiyet aldık. Buradan oyuncularımı tebrik ediyorum. Taraftara ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çok coşkulu bir taraftar vardı. İlk geldiğim günden beri de söyledim bunu. Gerçekten dolduğu zaman tribün zaten çok başka oluyor burada. Bir iki maç doldu biliyorsunuz. Bodrum Kocaeli maçlarında full'e yakın doldu. Hatta Kocaeli'de full oldu. Ama onun dışında stadın yarısı bile dolsa çok ciddi bir ses çıkıyor. Ataklarda veya rakibi işte ıslıklamayla alakalı çok ciddi bir tepki, reaksiyon koyabiliyor taraftar ve bu gerçekten oyuncular tarafından da bizler tarafından da bu net bir şekilde hissediliyor. Bu bize cesaret, güven veriyor, destek veriyor. Oyuncular da taraftarın bu desteğiyle maçı bitirebildi. Onlara da asıl onları ben bugün tebrik ediyorum. Yani önce oyuncularımı, sonra da bugün bizi son saniyeye kadar destekleyen taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Bütün şehre, bütün Çorum taraftarlarına bu galibiyeti armağan ediyorum.
Sorusu olan?